Merhaba Derin Giriş kanalımıza. Bugün de size sokak röportajını paylaşacağız. Hemen basalım, izletelim.
Bir insan kalmayacak.
Bu abi şimdi gördüğünüz abi İslamiyet'i anlatıyor, davet ediyor. İslamiyet'e davet ediyor.
Ya beni yöneten, ben ne ilgilendirir?
Güzel konuşuyor.
Ben neye layıksam onu verdi bana Cenab-ı Allah. Anlatabildik mi? Anlatabildik mi? Ya neyi tartışıyoruz biz ya? Şu an bu vatanın
Yan tarafa gidelim. Bana bir somon...
Ben de Avrupa'da yaşamış biri olarak söylüyorum.
dur, dur. Heh.
Ben de katılmak istiyorum.
Evet bak şimdi.
Tamam, söyle.
Şuradan sağ hepimiz şuradan bak. Kaç insanız? Hepimiz insanız. Ben sadece ortaya konuşuyorum.
Evet, konuş.
Ara sokağa girelim. Bize diyorlar ya vitamin yiyin, balık yiyin, kendinizi kontrol edin. Sen aklını nasıl selim yapıyorsun? Yiyerek, içerek. Değil mi? Elhamdülillah. Sen bunu konuşuyorsun. Allah'ın peygamberi iki tane oruçla bir ay tutuyor da sen kimsin abi bizi eleştiriyorsun? Ya da biz kimiz eleştiriyoruz birbirimizi? Hayır. Hayır, hayır. Birbirimizi eleştiriyoruz. Anlatabiliyor muyum? Şu da var. Şu da bak. Hayır. Şu da var. Şu da var. Bir somon yiyelim desek 400 TL. Devletin başındakileri düşüneceğimize 600 tane milletvekili var. Neden bunlar düşünmüyor? Neden senle ben bunu idrak ediyoruz?
Ya illam yani somon yiyecekmiş 400 TL. Ya bilmiyorum yani illam Norveç somonu mu olacak? Bak sana somon vereyim yani istesen adresini ver sana göndereyim birkaç kilo. 400 TL değil abi, 100 TL. Somon yerli tabii ki. Bunda da vitamin var, omega 3. Ha? Somon, yerli somon tabii ki. Norveç değil. Norveç Avrupa'da olduğu için daha pahalı olabilir. Şu an zaten Almanya'da olsun. Somon çok pahalı. Yani Norveç somonu 400 TL değil. Onu geçiyor. 25-30 euro kilosu satılıyor. Hı? Somon yerli 99.90. Aa yeni çektim bak. Bunu dün çektim. 99.90'a. Yani internette de bulursun 160, 170, 180 liraya. Yerli daha pahalı yerlerde. Ama 400 TL değil. Yani illa Norveç somonu yiyecekmiş de devleti kötülemek istiyor da Norveç somonla, <laughs> Norveçli somonla. Ya yapma. Eğer somon balık yemek istemiyorsan git al ceviz ye ya. Cevizde de omega 3 var, vitaminler var. Aynı vitaminler cevizde de var yani. He? Yiyebilirsin yani. Ya illa Norveç somonu yiyecekmiş. Ya Almanya'da sanki Norveç somonu mu yiyorlar yani? Herkes Norveç somonu somon mu yiyor? <laughs> Belki senede bir kere. Belki, belki. Ya da hiç. Yani Almanlar gidip de 30 euro yani balık hepsi balık yemiyor. Yiyen var tabii ki. Burada da yiyen var. O da yiyen var. Parası olan düdüğü çalar değil mi? Ama somon yemiyor. Yani somon, illa somon 400 onu kafaya takmış. 400 TL somon. Türkiye'de 400 TL somon. Ya git ye. Yerli ye ya. İlla Türk, Norveç somonu mu yiyeceksin? Türk somonu ye. Karadeniz'deki güzelce balıkları ye.
Ah ah.
Bir dinle abi. Ömür boyu sadece milletvekili ücreti alan kim biliyor musunuz? Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan milletvekilleri.
Ya bunlar geliyorlar bunlar böyle. Sokağa nereden gelmişler bilmiyorum, anlamış değilim. Nereden gelmişler, nereden çıkmışlar hiç belli değil yani. Böyle ortalığı bölmek için elinden geleni yapıyorlar bunlar değil mi yani bu genç.
Ben 6 yıldır milli sporcuyum. Bana kaç defa yardım edildi? 1 TL bile yardım edilmedi. Düşüne bak, düşünebiliyor musun?
Yine
Bak, hayır bak düşünebiliyor musun? Bak evim kira, bak evim kira. Bu bak binlerce residence yapılıyor. Bunu kim alıyor?
Yanlış.
Arabistan'dakiler alıyor. Bak dayıcım sen
Ya vallahi yalan ya. Bak karşıdaki, alttaki, üstteki, yandaki hiç kimse Arabistan'da hiç burada yok bizim sitede ya. Sitede yeni yani bir yıllık. Bir yıllık. Ya kim bunu kim kafasını kim yıkıyor böyle ya? Bu gençlerin, bunların, bu kim kafasını yıkıyor?
yanlış konuşuyorsun.
Sen yanlış biliyorsun.
Bak 100 bin dolar şu an burada, şu an burada
Yani yanlış bilgi böyle havalarda uçuyor değil mi?
5 trilyon, 2 trilyon para yapıyor. 2 trilyonu sen bana
Ya daha bugün bak yeni haber, bugün Salı günü değil mi bugün? Bugün Salı günü. Haberleri izledim. 450 bin TL'ye artık herkes ev sahibi olabiliyor. Aydan taksitle ödüyorsun. 3000 TL mi? 2000-3000 TL ödüyorsun ayda. Tabii ki yani yıllarca ödeyeceksin de ama ev sahibi olabiliyorsun şu an. Almanya'da olamazsın. Olamazsın. Bir de 10 mislisi 20 mislisi vereceksin ayda, yani 40 yıl 33 bin euro vereceksin. Her ay 3000 euro, 4000 euro vereceksin ki ya da diyelim 1000 euro vereceksin her ay. Ama ne zaman 30 yıl 40 yıl vereceksin.
çıkar. Hadi bulalım desek
Yani sen ölsen bile senin evladın devam ediyor yani. Almanya'da öyle, bir de fazla az değil yani 1000 euro az para değil.
biz ev alamayız. Ben 36 yaşındayım, bekarım abi. Böyle bir, hayır, böyle bir saçmalık var mı? Kırtasiye ücretlerini görmüyor musun ya?
Ev alamıyorsunuz. Bak bugün 400 bin, 425 bin mi ne diye artık ev sahibi olabiliyorsun. Ne yapıyor 425 bin? Hesaplayalım mı? 425 bin. 23 bin euro yapıyor ya. Ya 500 bin diyelim ya. 500 bin, 600 bin diyelim. 600 bin. 32 bin euro yapıyor yani hiç. Yani yurt dışında, Almanya'da, Avrupa'da 30 bin, 32 bin euroya ev sahibi olmak hayatta olamazsın. 32 bini bırak, 320 bin ancak vermen lazımsın ki ev sahibi olasın.
Ya devletsin.
80 metrekare, 90 metrekare. Küçük bir tuvalet var, iki tane küçük oda, bu kadar.
İlerliyoruz, uçuyoruz diyorum. Bana uçak yapma, evladıma ürün ver, ürün.
Ya uçak yapacak, satacak, ürün olacak yani. Nasıl ürün olsun yani? Sıfırdan mı olacak yani? Ya işte geri zekalı. Yani affedersiniz de abi böyle insanlar, böyle konuşanlar gerçekten hayatla hiç, sanki böyle hayatı hiç yaşamamışlar ya. <laughs> Hayatı yaşamamışlar.
Defter ver.
Hayatsız insanlar ya.
Efendim defter, kitap. Nerede veriyor abi?
Bırakın ya.
Devlet veriyor kardeşim.
Efendim? Hangi ülke
Hepsi veriyor. Ben Avrupa'da yaşıyorum bak. Ben Avrupa'da yaşıyorum. Bunu sana...
Sen Avrupa'da
Demin milliydi, şimdi Avrupa'da yaşıyor.
Dur dur. Dur bir dakika.
Sen Avrupa'da yaşamıyorsun.
Bir dakika, bir dakika.
Sen yalan konuşuyorsun.
Bir dakika bekle.
Şimdi Alman pasaportunu gösterecek. Nasıl milli oluyorsun Alman pasaportunu?
Bekle, bekle, getir abi, gel. Gel, gel, gel.
Şunun cevabını vereyim ben sana. Ne dedi? Milletvekili dedi. Türkiye'de sadece o al. İsviçre'de bir defa milletvekili seçildiğin andan itibaren ölünceye kadar 10
Bence bu genç fazla yerli somon yememiş. Ondan dolayı zekası tam yerinde değil. Biraz ceviz al, cebine sok. Yani saçma saçma konuşuyor. Gerçekten saçma saçma. <laughs>
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika bekle. Bekle, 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 bekle.
Sen bir defa şunu
Bekle, bekle, getir abi, gel. Gel, gel, gel.
Şunun cevabını vereyim ben sana. Ne dedi? Milletvekili dedi. Türkiye'de sadece o al. İsviçre'de bir defa milletvekili seçildiğin andan itibaren ölünceye kadar 15 bin frank aylık alıyorsun.
Abi helallik iste.
Ne helallik isteyeceğim?
Bak, bak, bak.
Ne?
Sen yalan söylüyorsun dedin.
İsviçre.
Bu para yaşamıyorsun dedin.
Almanya ne oldu Almanya?
Dünyanın her ülkesi.
Hem milli hem Almanya'da yaşıyor hem para istiyor devletten. Anlamış değilim. Almanya'da yaşıyorsa, Alman pasaportun varsa yani ne istiyorsun?
Helallik iste.
Abi diyor ki
Yalan konuşuyorsun.
Hayır, kekomaşı yapıyorsun.
İftira atın, iftirası olmayana kadar cennete giremez diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Hayır. Yok, bilmeden konuşuyor.
Ya adam sabahtan akşama kadar iftira atıyor, yalan söylüyor. Hiçbir şey yok. Şimdi adam dedi ki yani Almanya'dan sen Avrupa'da yaşamıyorsun. Pasaportunu gösterdi. Kötü oldu yani. Ya sabahtan akşama kadar genç her şey söylediği her şey yanlış. Her şey yanlış. Doğru değil.
Konuşuyor.
Ters.
Bilmeden mi?
Tabii. Neden bilmeden?
Kaç tane kitap okudun abi?
Ya sen benim okuduğum kitap hayatım. İsviçre'de Kur'an okursan
Kur'an okuyorum. Bak zaten direkt bak ne yapıyorsun biliyor musun?
Kur'an okuyormuş.
Bekle bir. Ben seni dinleyeceğim.
Sen yalan. Ya Kibirli.
Sen kibirli bir adamsın.
Ben sana
Sen namaz kılıyorsun ya, dünyayı sen yönetiyorsun değil mi? Allah'ın ne kimi nereden affedeceği belli olmaz baba. Anladın?
Şundan dolayı yalan konuşuyorsun dedim ben sana. Sen bilmiyorsun. Neden bilmiyorsun?
Bilmiyorum?
İsviçre'de bir defa milletvekili seçildiğin zaman ölünceye kadar 15 bin frank aylık alıyorsun. Sen
İsviçre'de sen gördün mü çakarlar vız yanımızdan geçiyor. Burada affedersin devlet böyle oturuyorlar arkada kullanıyorlar. İsviçre'de millet metroya biniyor bakanlar. Hey yavrum hey. Sen onları konuş bana.
Sen neden bahsettin ama?
Bak.
Sen dedin ki sadece Türkiye'de para almıyor dedin sen ama.
Açar mısın şu YouTube'u? YouTube'u açar mısın?
Üf.
Ablacığım.
Ama adama da hakaret ediyorsun.
Ah.
Ben hayır bak 6 yıldır milli spor
Geri zekalı. Geri zekalı.
Ben 6 yıldır milli sporcuyum. Evet.
Hakaret ediyorsun ama.
Ben mi?
Kendine pay biçiyorsun yani.
Kaç kitap okudun diyor. Cahil misin demek istiyorsun. Ama hakaret ediyorsun.
Bak ben de sana şunu söylüyorum.
Birader, Ben senin gibi insanlara muhatap olmayı da doğru bulmuyorum.
Kibirli bir adam.
Niye? Sen yalan konuştuğunu şundan dolayı söylüyorum.
Doğru söylüyor.
Tabii yalan konuştun. Şundan dolayı dedim ben sana.
Zaten sizin yüzünüzden ilerleyemedik. Sizin gibiler bir gitseydi zaten ilerleyecektik. Merak
Sizin gibileri gitseydik ne diyor? Bak sizin gibiler kim? Sakallı olduğu için, cübbe giydiği için. Gitmeniz lazımsınız diyor.
Görüyor musun yani? Şimdi İslam düşmanı çıkıyor değil mi? Hakaret ediyor.
Etme.
Sen şundan yalan konuşuyorsun dedim ben sana. Bilmiyorsun dedim ben sana.
Kaç?
Sizin gibileri yani.
Niye bilmiyorsun? İsviçre'de
Abla millet aç. Bak millet aç ölüyor. Siz iyi misiniz?
Aç ölüyormuş.
Sen
Kim aç ölüyor ya? <laughs> La ilahe illallah.
somon ısmarla.
Ya bu kadar aptal insan mı var ya buna inanın?
Abi bana bir somon ısmarlasın abla.
Avrupa'da Ayşe.
400 TL.
Somon.
Hadi. Abla
Ya adresini ver, sana 2 kilo göndereceğim ya. Söz ya. Parasını vereyim, al ye ya. Somon ya. Yerli ama. Norveç değil. Yerli yiyeceğiz. <laughs>
sana. Hadi dur dur dur. Bir saniye abi. Bir saniye abi.
Bunu öğrenmiş.
Abi dur.
Somon.
Dur abi bir saniye. Beni dinler misin abi? Bak. Hadi o zaman. Abla. Bak en güzel soruyu sor. En güzel soruyu sor abi. Soruyu sor. Soruyu sor. Birbirimize yardım edeceğiz değil mi? Çok iyi bir ülkeyiz. Çok iyi bir idrak ederiz. Her şey ucuz ya. Abla bana bir somon ısmarlasın.
Şimdi bir kere siz
400 TL kilosu.
Ne 400 kilo ya?
Vitamin al
Al ya.
diyorlar. Bir dakika abla. Vitamin al diyorsun bana. C vitamini 100 TL. Almanya'da 1 euro. Almanya'da 1 euro. Almanya'da 1 euro. Bana bunlarla gel. Balık
Ya C vitamini 100 TL. Bak ilk defa bakıyorum. Şimdi hemen bakmak istiyorum, göstermek istiyorum. Hepsi burada gideceğim şimdi. Yani hepsi burada da ucuz değil yani, değil mi? C vitamin 100 TL diyor. Vallahi bakmadım ha. C vitamin. Bakalım 100 TL mi? 60 TL, 30 TL. Aha. 50 TL. 30 tane tablet değil mi? Az değil. Aha 100 TL'miş. Yine yalan çıktı. Yine yalan çıktı. Aha 35 TL de varmış. Ya sen illa tablet mi içmen lazımsın C vitamini almak için yani? Zaten tablet içe içe şişmişsin öyle. Ya git ne bileyim maydanoz ye, kırmızı biber ye. Bunlarda gerçekten çok C vitamin var değil mi? C vitaminli. Portakal ye. Yani hepsi de yurt dışından daha ucuz. Almanya, Avrupa'dan yani 10 mislisi daha ucuz. 5-6 mislisi daha ucuz. Kilosu belki 10 lira. O da kilosu 5 euro, 6 euro yani. Ne? Yani kilosu sonuçta 80 lira. Ya portakal olsun, ne olursa olsun portakal belki biraz daha ucuz da meyve ye. İllam yani tablet mi alman lazımsın 100 TL'ye, ne bileyim yani kaç <laughs> TL'ye tablet mi alman lazım C vitamin almak için? Git meyve ye, Allah'ın indirdiği meyve, doğal meyve ye yani. İllam tablet mi alacaksın?
Çünkü <laughs> işine geliyor. Gerçekten meyve olsun. Avrupa'ya göre bence çok daha ucuz değil mi? Türkiye daha ucuz. Biliyorsunuz değil mi? Meyve çok Avrupa'da pahalı. Avrupa çok pahalı. Türkiye'deki meyve zaten Avrupa'ya gidiyor. O da 5, 6, 7 euroya satıyorlar. Çilek olsun 4 euro, 5 euro. Ya, elma olsun 3 euro, 4 euro kilosu. Ya sonuçta 80 liraya yakın para. Az para değil. Ha? Bu da 10 lira, 15 lira, 20 lira. O da 80, 90, 100 lira. Belki daha fazla. Ama işine gelmiyor. Adam tablet iç diyor. Tablet <laughs> daha pahalı 100 TL. Çünkü içe içe şişmiş adam zaten değil mi? Vitamin alacakmış.
Balık yağı
Vitamin tableti zaten zekası adamın, yani Allah hidayet eylesin.
5 euro, burada 400 TL. Nasıl alacaksın?
Somon. Somona takmış.
Alzheimer olmuşsunuz hepiniz. Çünkü niye kafalar çalışmıyor, anladın mı? Yani bu doğrusunu söylüyorum ben.
La ilahe illallah.
Hangi biriniz bromelian, hangi biriniz vitamin kullanıyor?
Belli ediyor.
Sıfır. Çocuğa soruyorum.
Tablet içmiyorlar bunlar. Bunlar meyve yiyorlar. <laughs>
Çocuğa soruyorum.
Sonuç olarak burada hiç kimse yapılan zamlara tepki
Ya
Tepki göstermiyoruz abi.
göstermiyor. Yani.
Ayakkabı 3000 TL olmuş, ayakkabın yok abla.
göstermiyor. 3000 TL'ye ayakkabı alıyormuş. Baksana 3000 TL veriyormuş, ayakkabı alıyormuş. Ya hangi ayakkabı ya 3000 TL? Ya yani milleti gerçekten aptal yerine koyuyorlar bunlar değil mi?
Hala konuşuyorsun ya.
İlla somon yemek istiyorsa yerli somon yesin, zekası yerinde olsun. Olmasa ceviz alsın. 100 gram, 50 gram çok fazla para değil. Cebine soksun. Belki zekası yerinde olur inşallah.